Hasta seçimine özen gösterilirse ve tedavi dikkatle uygulanırsa hiçbir yan etki görülmemektedir. Bu bakımdan tedaviye almadan önce yapılacak ön muayene ve tetkiklerin incelenmesi çok önemlidir. Riskli olacak hastaların tedaviye alınmaması gerekmektedir. Buna dikkat etmek önemlidir. Bir de tedavinin uygulanmasında özen gösterilmesi çok önemli. Ayarlamaların, yani bacaklara salınan sargıların kalp kasılmasının hangi zamanında şişirilip hangi zamanında boşaltılacağına karar vermek çok önemli. Bu ayarlama güzel yapılmazsa, doğru yapılmazsa hastaya faydadan çok zarar verebiliriz. Dolayısıyla eğitimini almış personel tarafından kardiyolog doktor denetiminde uygulanmalıdır. Basit görünen bir tedavi olmakla birlikte görünüşte incelikleri vardır. Bu inceliklerine uyulması gerekir. Özen isteyen bir hasta grubu da kalp yetersizliği olan hastalar. Biz çok ağır kalp yetersizliği olan hastaları da çok şükür hiçbir problem olmadan tedavi edebildik. Ama bunun için özel yöntemler geliştirdik. Mesela bu ağır kalp yetersizliğinde olan hastaları başlangıçta yatarak tedavi etmiyoruz. Yarı oturur durumda 45-50 derece arkasına yastıklar koyarak, kaldırarak tedavi ediyoruz. Bu hastaları 10-15 dakikada bir tedavilerini durdurup yataktan kaldırıp ayaklarını sarkıtarak oturtuyoruz. Tedaviye 10-15 dakika ara veriyoruz. Sık sık tuvalete gitmelerine izin veriyoruz. Dolayısıyla tedavi sırasında bacakların sıkıştırılması ile bacaklarda birikmiş sıvının akciğer alanına gelip hastayı rahatsız etmesini önlüyoruz. Bu şekilde tedavi ettiğimiz çok ağır kalp yetersizliği hastalarının hiçbirinde çok şükür hiçbir problemle karşılatmadan emniyetle, güvenle tedavimizi sürdürebildik. Ama ciddi özen gerektiriyor.